Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkibetül muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakk ve ente hayrul fatihin. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, tesbihatımızı, evradımızı, ezkarımızı, verdiğimiz hayır ve hasenatımızı, zekatımızı, fitrelerimizi vesaire hepsini dergahında kabul etsin efendim. Bu dua ile sohbetime başlıyorum. Bu kısa mesajlı vermiş olduğum, sunmuş olduğum bilgiler, belgeler inşallah hayatımızı yönlendirmeye vesile olur. Çünkü şahsıma ait değil. Ben sadece bir aracıyım tabiri caizse. Ama bunu anlatırken yani acaba bunun neresindeyim ben? Bu konuların içinde miyim, dışında mıyım? Sadece beni ilgilendiren bölüm bu. Ama anlatmış olduğum konularda bir sıkıntı yok. Çok rahat dinleyebilirsiniz. Rahat rahat uygulayabilirsiniz. Bu akşamki düşündüğüm taşındı size neyi anlatmayı karar verdim. Peygamberimizle bağlantılı bir hatırayı. İbn-i Kayyim el-Cevzi vardır. Çok büyük bir alimlerden, Endülüs'te yetişmiş. Onun Zadül Maad isimli kitabı da vardır. Tercüme edildi dört beş cilt olarak. Oradan alıntı yaptım, iktibas yaptım, takdim edeceğim size kıymetli kardeşlerim. Burada Peygamber Efendimiz ile damadı arasında, kızı arasındaki bir irtibatı gündeme getirmek istiyorum. Yani günümüzde damat ile kayınpeder arasında, gelinle kayınvalide arasında böyle resmiye şekilcilik var. Her geçen günde suyu çekiliyor. Yani duayla gelen gelinimiz kefeniyle çıkarın diyerek geliyordu. Şimdi o dönem bitti, Allah göstermesin. O dönem yok. Geliyor, çıkması bir oluyor. Boşanıyor. Boşanan, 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 boşanan. Gelin kaynanası böyle. Damat kayınpeder arası böyle. Bir düşmanlık var, bir sıkıntı var. Her geçen gün suyu çekiliyor olaylarımız. Bakın şimdi Efendimiz bir kayınpeder olarak damadı Hazreti Ali Efendimizin evine gider akşamleyin. Çünkü bir babanın kızının evine gitmesi caizdir. Ancak gitmiş olduğu evde yatması için damadından tatlı bir şekilde izin ister. Hep bu kadar. Gidebilir. Gece gide gidebilir, akşam gidebilir, gidebilir. Ama bunun usulü var, adabı var tabii gitmesinin.
Gitmesinin sebebi şu. Fatıma validemiz, Efendimizin kızı, değirmen taşı böyle döndüre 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 mübarek elleri yarılmış, parçalanmış böyle. Ben de bilirim onu, biliyorum. Biz köyde çok yapmıştık böyle. Bulgur çeviriyorduk. Bulgurları, bulgur yapmak için değirmen taşını böyle çevirirdik. Peygamberimize haber gönderiyor ki ne olursun babacığım bana da bir hizmetçi tutsan. El, ellerim çatladı böyle değirmen taşını döndüre döndüre ellerim çatladı diyor. Bana bir hizmetçi gönderebilir misin? Efendimizin tabi işleri yoğun. Pek fırsat bulamıyor galiba ki biraz uzatmış. Üç gün, beş gün, on gün neyse. İşte bir gün akşamleyin Allah-u Alem yatsıdan sonra doğru varıyor. Gittiğinde bakıyor ki Hazreti Ali Efendimizle Fatıma Validemiz yatmışlar. Yatmışlar yani. Efendimiz hiç sakın diyor istifinizi bozmayın. Yani böyle ayağa kalkın böyle heyecanla buyur ya Resulallah buyur ya Resulallah kapıya koy. Yok. Rahat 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 değil mi? Yatın diyor, aman bozmayın diyor istifinizi. Fesubhanallah ya ne güzel peygamber var bizim hakikaten. Efendimiz geliyor geliyor. Hazreti Ali Efendimizin yatmış olduğu yere kadar oturuyor. Sonra şiltenin altından ayaklarını uzatıyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki Peygamber Efendimizin ayaklarının soğukluğunu diyor karnım hissetti diyor. Pozisyon bu. Fatıma Validemiz de yatıyor. Yani Hazreti Ali Efendimiz de yatıyor. Karı koca yatıyorlar. Efendimiz de gidiyor oturmuş yanlarına ayaklarını uzatıyor. Şiltenin arasından altından mübarek Hazreti Ali Efendimizin karnına değiyor. Durum bu. Sonra Efendimiz buyuruyor ki Fatıma kızım benden hizmetçi istedim. Şu Medine'de bu kadar fakirler, muhtaçlar, öksüzler, yetimlerin olduğu bir atmosferde ben sana hizmetçi tamam yavrum diyor. Ancak sana bir şey söyleyeyim ki sen bu dediklerimi tutarsan Cenab-ı Allah sana çok çok büyük büyük mükafat ve ecir verir diyor. Yatağa yatıp da uyumadan evvel otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa Allahu Ekber de diyor. Hepsi bu kadar. Hepsi bu. Sonra yatağından ayaklarını çekiyor. Günümüz tabirle bilemiyor ne deniyor. Allah'a emanet olun demiştir. Allah'a ısmarlamıştır. Geceniz mübarek olsun demiştir. Bilemiyorum tabi burasını. Çekip gidiyor evine.
Şimdi niye anlattım bunu diyeceksin efendim. Ben diyorum ki bugün evlendirdiğime, evlenmeye vesile olduğum kardeşlerime. Yani evlenmiş olduğun hanımının, hanımının babasının adı senin için kaynatadır. Annesi de kaynanadır. Bak seni dünyaya getirmene vesile olan annene babana karşı Kur'an'daki vazifen belli mi? Belli ne? Bir, sakın ha annene babana üf deme. Tamam. Başka, ona onu azarlama. Onu azarlama. Onların yanında konuşurken sesini yükseltme. Saygılı ol. Saygılı hareket et. Hürmette kusur etme. Bak bunlar senin öz anne ve babana yapacağın Kur'an'dan iktibas edilmiş olan, alınmış olan, mealini söylemiş olduğum ayetlerdir. Ha, şimdi evlendin. Evlendiğine göre evlenmiş olduğun hanımının annesine ve babasına sen de aynen kendi annen ve babana yapmış olduğun o medeni tavrını, İslami görevleri yaptığın zaman çok güzel bir damat olursun. Çok güzel ama. E tabi onlar da robot insan değiller ki. O güzel insanlar da damadı olarak sana ilgi, alaka, sevgi, muhabbet gösterecekler. Böyle bir imkanımız var değil mi? Bu imkanı mutlaka kullanalım. Biz de kayınpederlerle beraber olduk. Şimdi kusura bakmayın yani şahsından örnek vereceğim ama mecburum daha doğrusu çünkü. Benim kayınpederim de rahmetli oldu. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Aram çok iyiydi benim. İnanır mısınız? Ziyaretine gittiğim zaman dönüşümde bakardım ayakkabımı çeviriyor. Efendim sen bir hocasın. Tabii hoca yapılar. Yok, hiç alakası yok bunun. Ben de ona çok güzel bir manevi evlatlık yapıyordum. Sesim, sesimle, soluğumla, elini öperek, duasını alarak, cuma tebriğini yaparak, hediyeler götürerek böyle bir özelliğimiz vardı. Men dakika dukka çalma kapı çalar kapını. Kema tekunu diyor Peygamber Efendimiz. Yaptığınızı bulursunuz diyor. Şimdi böyle damat kayın peder arasındaki bu sıcak ilişkiyi, sıcak diyaloğu ne kadar güzel kurarsanız aile hayatımızın o nispetle mutluluklar ve saadetler içerisinde geçmiş olduğunuzu hissedecek değil, yaşayacaksınız inşallah bunu.
Bunun paralelinde yine bir örnek vereceğim. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz o dönemin şartlarına ait olan evinde otururken, yani kapısı efendim söyleyeyim çuldan, kıldan kapatılmış olan evler büyük çoğunluk. Kızı Fatıma geldiğinde radıyallahu anh'a selam verirdi elbette ki. Peygamber Efendimiz Fatıma yerinde dur kızım gelme derdi. Niçin? Ta onu kapıda karşılamak için. Oturduğu yerden kalkardı Peygamberimiz. Giderdi dış kapıda bekleyen kızı Hazreti Fatıma'yı buyur ederdi. Elinden tutardı. Çeke çeke beraber gelirlerdi. Oturmuş olduğu mindere oturttururdu. Sonra yanaklarından da öperdi. Bu bir tablo. Bak ben bunu anlattım. Şimdi aile mektebinde de hatırlayacak olursanız diyorum ki bak kızınız dıştan geldi, işten geldi, alışverişten geldi, sohbetten geldi, okuldan geldi, neyse. Yaşı on sekiz on dokuz. Bir gün Allah için bir baba olarak zile bastığında hanımın işte bizim kız geldiğince hemen yerinden kalksanız, koltuğundan kalksanız, kızınız veya oğlunuz ayakkabısını çıkardığı anda başucuna gelseniz, başında beklesiniz. Hoş geldin yavrum benim. Hoş geldin güzel çocuğum. Onun elinden tutarsın, tutsanız, peygamberimizin tuttuğu gibi. Çeke çeke götürseniz, böyle koltuğunuza daha yanına oturtursanız, gel kızım elini hele yıkarsın, gel be bir oturt bakayım şöyle yanıma. Yanaklarını bir öpseniz, seni iftihar ediyorum yavrum benim, güzel çocuğum, tatlı çocuğum diyerek yanaklarını bir öpseniz, bir değer verseniz, bir önem verseniz, o çocuğunuz için bir farklı dünyayı oluşturmuş olursunuz. Yani mesele peygamberle dirsek temasına geçmek. Efendimiz böyle yaptığından dolayı yaparsanız tesir olur zaten. Efendimiz böyle yapıyordu, ben de inşallah yapayım dediğiniz zaman peygamberle hayatı yaşıyorsunuz demektir. Peygamberle hayatı yaşıyorsunuz demektir. Ya mutfağa girdin ya hanım bu ne biçim mutfak böyle döküm döşek olmuş böyle, e, çorba yapmışsın kapağı açık, işte toz toprak gireceğini bilmiyor musun bile, ne biçim şöyle e, beceriksiz pejmürde bir şeyin var. Ne oldu bu? Ne medeniyet var burada, ne kibarlık var, ne nezaket, hiçbir şey yok burada.
Ayşe Hanım nasılsın, iyi misin? Hayrul Efendi iyiyim tabii. Sana tatlı bir ikazım olacak ama. Buyur. Bak Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemekleri yaptıktan sonra üzerindeki kaplar varsa o onun tab- tabağını veyahut da tencerenin tabağını neyse kapağını kapatın diyor. Açık kalmasın. Açık kal, gecenin belli bir saatler var ki orada mikrop yağar diyor Peygamberimiz. Yani lütfen sen bunu yapıyorsun biliyorum da belki unutmuş olabilirsin bugün. Unutkanlığına geldi. Lütfen yapmış olduğun yemeklerin kapağını lütfen kapatır mısın? Bak şu tavır işte mutfakta bir e, hanımınıza yönelik bir şeyi düzeltmek istediğiniz zaman peygamberi devreye koyuyorsunuz. Peygamberimiz böyle dedi diyerek yaklaştığınız zaman hayat tatlı, hayat güzel. Ama kişisel tavrınızı, sinirinizi, kızgınlığınızı malzeme yaparak, delil yaparak müdahale yaptığınız zaman itici oluyorsunuz. Sıkıntı burada zaten günümüzde. Peygamberimiz kızına şöyle yapıyordu, ben de öyle yapayım desek. Peygamberimiz komşularla böyleydi, ben de böyle yapacağım demiş olsak kırk yıllık dost oluruz. Ben konuda nice nice kiracılar bilirim ki emin olun Cenab-ı Allah gün geldi, imkan verdi, ev aldılar. Kiracı taşınırken ev sahibi ağladı. Ya Allah aşkına ya kendi evini diyor kiraya ver diyor. Ben burada dur Allah aşkına diyor. İstedin kira verme diyor ev sahibi ya. Ben buna şahit oldum. Nasıl güzel bir kiracı ev, ev sahibi arasında diyalog var ki ev sahibi ağlıyor kiracının gitmesinden dolayı. Ama şimdi gel bu duygulardan, bu nezaketten uzak olan kimse kiracı giderken bakıyor elektrik kablosunu söküyor. Allah Allah. Hıncından sanki intikam alıyor. Bunun bir ahiret boyutu vardır. Yani Resulullah'sız bir hayat başa bela tabiri caizse. Peygamber Efendimiz'i devreye koymadığınız her olay başınıza bela olur. Açık konuşuyorum bak. Bereketsiz. Nasıl besmelesiz başladığınız hayırlı işlerde ebterlik, güdüklük olduğu gibi Efendimizin o konuyla alakalı bir sözünü, sünnetini bildiğiniz halde devreye koymazsanız aynen güdük kalırsınız, ebed kalırsınız. Gelin günü, hayatı peygamberle beraber yaşayalım, olmaz mı? Bunu bize engelleyecek artık hiçbir şey yok. Hiçbir güç yok, hiçbir imkan yok. Tüm imkanlar bizde. Çünkü en büyük imkan imandır. Allah'a hamdolsun. Biz yeryüzünün, Amerika'nın, Rusya'nın hiçbir devletin elinde bulunduramayacağı muazzam bir güce sahibiz. Kuvvet, iman gücü.
Bu iman gücüyle hayatta yapamayacağımız bir vazife yoktur. Ama farkında değiliz. Peygamberimize olan imanımız, Allah'a olan imanımız, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiş olduğumuz bu kelime-i tevhidin bize kazandırmış olduğu iman kuvveti bir imkandır. Bu imkanın alternatifi yoktur. Tüm imkanlar bu imkana ancak ne olabilir? Vagon olabilir. Lokomotif güç, imanımız en büyük güç. Geriye kalanlar da hep lokomotife koyacağımız güçlerdir. Bu imkanımızın farkında olmayan insanlar işte huflarlar, puflarlar, hayat onlar için çok zordur. Kavgalı, gürültülü, bağıran, çağıran, döven, vuran, kıran. Ya be. Çöplüğe atılması uygun olan bu hayatı niye evine taşıyorsun be kardeşim ya? Niye yatak odana taşıyorsun ki? Yazık yani. Yazık. Yazık. Sen altın çağı yaşaman için Allah sana hayat tarzını gönderdi. Peygamberi rehber gösterdi. Bu güzel kaynakları, adresleri hesaba katmadan hayatını, hayat tarzını, yaşam tarzını niye böyle allak bullak yapıyorsun ki? Ramazanınız, iftarınız, imsakınız, sahurunuz mübarek olsun. Yarın yine buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.